Odalarda ışıksızım diyen Kayhan'ın evi burası. Arkadaşlar, özel bir koydayız. Şu anda Güvercin koyunda. Artur sitesindeyiz. Artur sitesini bilenler biliyorlar. Burası Türkiye'nin, pardon özür diliyorum, Avrupa'nın en büyük sitesi ve çok eski bir site. Ülkemizin ünlü profesörleri, doktorları, hakimleri, savcıları, bilim insanları işte bu sitede yaşıyorlar. Bu sitenin kendi içerisinde sosyal tesislerinden kendi marinasına kadar her şeyi var. Kayhan yanda oturuyor ve bu manzaraya bakarak yazdığı o güzel parçaların tamamını. Manzaramız böyle. Satmayı planladığımız gayrimenkulümüz burası. Artur sitesini sadece bilenler yazsın. Bilmeyenler için anlatacağım tek bir kelime bile yok. Burası çok özel bir yer. Burayı bilenler lütfen bana linkten ulaşsınlar.